Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz bahçede işlerimiz var. Hem de bir ekin ektik. Çöllere de yoldurmadık ellere durumu var. Bir gidelim bakalım ne olmuşlar. En azından en ufak şeye maydanoz deyince bahçemize koşarız. Bu arada kakülleri kısaltayım dedim. Onda kuaför yokmuş, kalfası varmış. Biraz hafif yamuk kesti ama dedim hiç sıkıntı yok. Yeter ki sen iş öğren. Kız çok korktu zavallı. Ama güzel oldu, sağ olsun. Eline sağlık. Bir faydam olmuş oldu. Kokusu var mı dedim de ooo fotoğraf gibi. Bayağı da oldu kumkuatlar ha.
Şuraya baksana. Ötekisi de bu biraz daha uzun oldu. Ötekisi şimdilik daha bodur ama.
Meyvesi bol ama.
Baksana. Maşallah. Şu biraz olmuş gibi ha. Bir tane. Bak hemen geldi. Bu olmuş bunlar. Bunları toplayıp bir şey yapmak lazım. Oh. Buyurun.
Ufak ufak budama işlerine başladık arkadaşlar.
Bayağı uğraştın ama budama deyip de geçmeyin yani. Gerçekten de yani çok ağacı olanlar ne yapıyor acaba? O kadar bahçesi olanlar Allah kolaylık versin. Zor iş ya. Dikenleri temizledik. Vallahi dikenler bizi mahvetti. Bayağı ağaç bitirdik ama ha.
Yani.
Daha doğrusu bitirdin yani. Ben de hemen üzerine konmayayım. <laughs>
Olsun canım, sen de yardımcı oluyorsun.
Ya işte şeyleri sürüklüyorum ancak. Onları ben yapamam yani. Aşağıdakileri bir ondan 2-3 ince şeyler alıyorum da. O dikenler neydi ya? Öf.
Onlar berbat ya.
Dikenler çok fena. Az daha bir tanesi gözüme giriyordu. Kör eder insanı gerçekten bak. Şimdi onun kökünden söktüklerimiz çıkmaz da kökünden sökemediklerimiz ne olacak? Gene çıkacak değil mi?
Onlar çıkar da büyümeden keseceğiz artık ya.
Onu kontrol etmek lazım arada.
Yani.
Abi bir şey olsun diye ekiyorsun, zor bitiyor. Ondan kurtulmaya çalışıyorsun. <laughs> Ertesi gün büyüyor. <laughs> Bakar mısın? Camın önüne oturmuş. Oradan öyle izliyor. Su geliyor arktan ama az geliyor. Evet, onları da beri tarafa. Sonra bir de onları toparlayıp kuruyan dalları kırarız tutuşturmalık. Onları da şeye verelim. Şu yukarıda keçiler olanlar var ya, yiyormuş.
Evet evet.
Onlara verelim de ziyan olmasın. Bir hayvan kursağından geçsin.
Allah'ım bir kerecik de poz ver ya. Hemen gelir dibine, poz verme yok, poz verme yok. Lütfen poz verir misin hanımefendi? Hanımefendi. Evet işte böyle, işte böyle. <laughs> Yerim o suratını. Burnuna bak, o yesinler seni. Nasıl mırıldıyor mutlu. Dayanamayacağım, şunu birazcık yoğurmam lazım. Birazcık yoğurmam lazım. Böyle bakarak sevemiyorum. Bakarak doymuyorum. Arka bir bu yapraklarda komşumuzun keçilerine. Gayet güzel. Onlar da kıyır kıyır bir güzel yiyorlar ki. Dedemin vardı. Küçükken domates sermişler. Çocukluk aklı işte. Ben durmadan kıyır kıyır yerken hoşuma gidiyor ya. Ver Allah ver. Hayvanları şey yapmışım. Bir tane sıpa vardı. Sıpayı çok sıpa ve buzağı vardı. Buzağı derler. Büyükbaş hayvanın küçüğü var ya. Bizi kandırırdı. Aslında kandırmıyordu. Biz saftık. Diyordu ki size sıpayı mı vereyim buzağı mu? Biz şimdi ne bilelim o zaman hangisi para ediyor. Biz hemen sıpa sevimli geliyor. <laughs> Sıpayı istiyorduk. Anam saf bunlar ya diyordu. <laughs> Oh. Şunlara bakar mısın? Sen ne gördün orada? Bak o da ona bak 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 bak. Şu an bir hareket gözlemlenebilir. Bir vazgeçiyor. Bir hırsla gidiyor yanına. Hiçbir şey yapmadan <laughs> geri dönüyor. Tam kolpacı ya. Of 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 of. Evet, onları toplamak lazım. Bayağı budananlar bunlar.
Ne budadık be.
Evet.
Bu şeyler var budanacak işte. Ve bunlar meyve değil ya.
Ha, ne ki o?
Böyle bir ağaç işte yani.
Gerçi biz mevsimini bilmiyoruz. Belki de ilkbaharda meyve verecek. Aa o buymuş diyeceğiz.
Yok yok, meyve değil bunlar ya.
Meyve değil mi? O bir şeydir de hiçbir şey boşuna olmaz.
Evet,
Ama bayağı şey odun çıktı. Bunlar birazcık daha kurusun. Odun yapılacaklar odun yaparız ama çok böyle dikenli dokunulmayacak gibi olanlar bahçede bir toparlayalım, ufaklayalım. Çaresine bakacağız. Evet. Diğer ağaçlarımızı da budadık. Burada da bayağı bir yeşil dallar var. Keçilere bayağı bir şey çıktı.
evet.
Yemek çıktı. O ağaç ne durumda? Dikmiştik ya.
İyi ya.
İyi değil mi?
Yani.
İyi iyi.
Şu ufağı alayım ya. Bunu da alayım. Yandan çıkmış ya. Sen ne yapıyorsun ya? Hı? Sen ne yapıyorsun yine ya? Hı?
Ah masaj. Kedi masajı. Evet. Ha, tarlamıza girelim. <laughs>
Ya. Sarımsaklardan hiç haber var mı? Şu acaba şey mi?
O sarımsağı gibi ama çok da anlamıyoruz ki. Ama sarımsağa benziyor. Oraya ektiklerim şu köşedeki falan benziyor.
Marullar ölecek herhalde. Çıkmayacak herhalde.
Ölse ama şimdiye kadar ölürdü. Çok ilginç.
Aynı kaldı yani.
Ama bayağı oldu yani. 10 günü geçti herhalde. 10 güne kadar ya ölürdü ya bir hareket olurdu. Ben anlamadım ondan bir şey.
En iyi soğanlar ya.
Ama tarif ettikleri gibi de diktik yani. Soğanlar hiç şaşmıyor ya. Hakikaten bak soğanlar güzel hemen. Bir gün güzel bir şöyle soğan falan bir kısır yapalım. Sana biraz acılı yaparım. Sen acıcısın. Şunlar bak çok güzel olmuş. Bunların hepsinin şeyi var. Kızım bir dur ya. Bu su teresi. Bu belli. Ah! Bu su teresi ve en çok da bunlar rahat çıktılar. Bak bu da aynı. Oh bol bol.
Biraz büyüsünler de ne olduğu belli olur.
Yo onlar belli. Bunlar ıspanak. Bu iki tarafa ektiğimiz kağıdın üzerinde yazıyordu çünkü ıspanak diye. Bunlar ıspanak. Ispanaktan güzel bir ıspanaklı börek. Ispanağa para vermiyorum bunlar olacak diye kış bitecek ya. Ya da biz sabırsızız. Doğa biraz da sabır istiyor ama toprak sabır istiyor. Ha ne kadar kibar bir kızsın sen ya. Biz çıktık o da çıktı bak.
Dur ben kapatayım orayı.
Evet, sana zahmet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi rodos kabaklarımız da artık mutfak tezgahlarına sığmadı. Yani burada yetişmeye başladılar desem yeridir yani. Bunlar havaların şeyinden midir nedir bilmiyorum. Bayağı bir filizlendiler. Hani Mart Nisan aylarını beklemeyecek bize, ekin ekin diyorlar herhalde. Bayağı filizlendi baksana. Burada yetişirse de şaşırmam yani. Biz vaktini bekliyoruz da. Tezgaha sığmayınca artık buraya almak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar. Geçen gün biz de sacımızı aldık. Şimdi köy yeri deyince saçsız olmaz. Biz burada yufka ekmeğini, gözlememizi artık Allah ne verdiyse yapacağız. Ama öncelikle bir yağlamak gerekiyormuş. Yağladık, koyduk. İnşallah da en kısa zamanda gözlememizi bir yaktık. Ama o zaman biz tencerede yemek pişirmiştik. Sonra bunu yağlayıp buraya koyduk. Şimdi buraları bir halledeceğiz. Bir ara beraber bir gözleme yaparız. Arkadaşlar, Ahmet Bey, ben ve kızımız Züccaciye bizi hiç yalnız bırakmıyor. Şu tipe bakar mısın ya? Kızım, kızım. Bunlar da bir tek taşımıyor etmiyor ama bizimle ne yapsak dibimizdeler böyle. Evet arkadaşlar, bugün bahçede budama işlerimiz vardı. Geçen gün bir başlayalım dedik, yağmur başladı. Bir başlayalım dedik, telefon geldi, bir işimiz çıktı. Bir başlayalım dedik, o derken bugün vakit bulmuşken bütün budamaları bitirdik. Kuru dallarını bir kenara ayırdık. Onlar biraz daha kuruyunca çalı çırpı yapıp yakacağız. Yeşillerinde komşumuzun keçisi var. Böyle kıyır kıyır gayet güzel yiyor hayvan. Öyle de zayi olmayacak. Birazcık arkın kenarından şey yaptık. Ekinlerimize baktık birlikte. Bir ara detaylı bir ark temizliği yapmamız gerekiyor. Ama bugünlük bahçe işimiz, budama işimiz bitti en azından. Yani budama deyip geçmeyin, o da çok zormuş. Tepesine çık, yanına çık, diplerindeki dikenleri temizle. O dikenler çok fena hele de. Neyse ki o işimizi bitirdik. Şimdi evimize gidelim. Biraz da evdeki işlerle ilgilenelim. İş bitmez. Bitti mi? Bitmez asla. Şimdilik size veda edelim. Bahçemizde dediğim gibi dikkatinizi çeken bir şey olursa ya da fikir vermek isterseniz yorumlarda lütfen belirtiniz. Tüm dünyadaki gurbetçi kardeşlerimize ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler ve selamlarımızı gönderiyoruz buradan. Abone olup bildirim zilini açmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu oluruz. Ama abone olmayı unutmayın lütfen. İzleyip izleyip kaçımın, sonra ben sizi nerede bulacağım? <laughs> Görüşmek üzere, sizi çok seviyoruz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Ve tüm dünyadaki gurbetçi kardeşlerimize kucak dolusu sevgiler ve selamlarımızı yolduruyoruz. Diyemedim.
Yolduruyoruz.
<laughs> Yolluyoruz diyecektim.
Yolduralım başa. <laughs>
<laughs> Baştan alıyorum. <laughs>